Pazarlar sevgili dostlar. Yine sizlerle beraberiz, bir İHLAS Holding videosuyla sizlerle beraberiz. Evet, e, İHLAS Holding'i konuşacağız. İHLAS Holding'de bu düşüşler neden kağıt hala geri çekilmeler yapıyor? Kağıtta bu düşüş nereye kadar gidecek? Ona bakacağız. E, çok büyük düşüşler yok aslında arkadaşlar ama e, can sıkan görüntüler var. Şimdi grafik giderek üçgen daralırken ama bu üçgen aşağı doğru daralıyor gibi geliyor bana. Yine tekrardan bakın burada üç on ikilere kadar gelme ihtimali yüksek. Bunu zaten konuşmuş diğer videolarda. üç on ikiye geldikten sonra tekrardan yukarı doğru bir hareket geleceğini düşünüyorum. Tabii ki şimdi burada dört yirmiyi gördükten sonra biz neden buralara geldik? Ona bakacağız. Takaslarına bakacağız. Kim almış, kim satmış. Ama önce şunu söyleyeyim. Burada anlatılan bilgiler e, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle ama kesinlikle araştırma yapmadan bir hissenizi almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, hemen dönelim İHLAS Holding'e. Şimdi e, İHLAS Holding'de şu durum var. Bu üç kırk bandında bayağı topladılar hisseyi. Bakın burada otuz Aralık'ta e, hisse üç kırk bandına kadar, hatta burada üç yirmi dörtlere kadar inmişti. Burada güzel bir topladı kurum, kurumsallar, dört yirmiye kadar götürdüler. Ve dört yirmi üçte sattılar. Şimdi tekrardan kurumsallar e, burada biraz daha baskılıyorlar kağıdı. Tekrardan bakın üç otuz dokuzlara kadar geldi e, bu hafta. Hatta bu hafta üç otuz üçe kadar düştü kağıt. üç otuz üç üç elli altı arasında gidip geldi. En sonunda üç otuz dokuz kapattı. Şimdi tekrardan bakın kağıdı buraya üç on ikiye kadar çekebilirler. Hatta bakın burada topladıkları yer var, üç yirmi üçlere kadar da kağıt gelebilir. Kurumsallar şu anda e, satış konumunda görünüyorlar. Daha çok bireysel almış durumda. Yani bireyselin, yani küçük yatırımcının hala hissenin içinde olduğunu görüyoruz. İşte bu sıkıntı arkadaşlar. Küçük yatırımcı eğer hissenin içinde çoksa götürmezler. Biraz daha bıktırırlar. En son noktada götürmeye başlar. Mesela Pera Holding'de bunu gördük. Pera Holding'de bir liraya kadar kağıdı bir liradan beşe götürdüler. beşten tekrar bir liraya düşürdüler. bir liradan şimdi tekrar kağıt beşin üstünde. Yani Pera Yatırım Holding'den bahsediyorum. Ve e, ondaki kıyaslamayı da yapacağız. Yani aynı onun da videosu gelecek. Onunla ilgili de bir videolar çekeceğim. E, izleyici olursa onunla ilgili de Pera Yatırım'la ilgili de bir video çekeceğim arkadaşlar. Ama aranın kıyası sizlere göstereyim, kıyaslamayı Fintables'te. Yani burada kurumsalın sattığını, daha çok küçük yatırımcının olduğunu, ondan e, bu şirketi götürmüyorlar ve götürmeyecekler gibi görünüyor.
Ama e, dediğim gibi bıktırdıktan sonra mecbur götürecekler. Şimdi iki saatlik kısa vadede baktığımız zaman da üç yirmi beş gösteriyor bize. Yani üç yirmi beş en son nokta. Bakın burada üç yirmi beş e, iki yüz günlük olarak görünüyor. Ve altta bakın buralar hep iğne atmış. üç yirmi beş, üç otuz dörtlere pardon iğne atmış ve oradan dönmüş görünüyor. İşte buradan dönmezse e, tehlike çanları çalıyor demektir. Yani biz ne dedik? E, diğer videoları e, arkadaşlar bakın yorumlarda görüyorum. Hocam alın alın diye. Evet biz öyle söyledik. Ama ne dedik? Grafikten bakarak, takaslarına bakarak konuştuk bunu. Şu andaki takaslar öyle değil. Bakın burada bir üçgen daralması vardı. En son üç doksanı gördükten sonra hızlı bir düşüş geldi. O düşüşten sonra bakın üç yirmi, üç otuz ikilere kadar geldi. üç otuz ikilere aldılar, dört yirmiye götürdüler. Yani bir lira büyük para arkadaşlar. Böyle küçük hisselerde, hisselerde bir lira büyük para. Çünkü büyük lotlar alınıyor. Yani bu e, balina dediğimiz insan büyük lot alıp küçük yatırımcıya aa bu hisse tekrardan gidecek deyip üstüne yıkma çabası. Ama e, ben yine teknikte dediğim gibi yukarıda yakalanan dostlar, dört liralarda dört yirmilerde yakalanan dostlar için de artık e, burada bir destek, burada bir e, maliyet çekme ve en sonunda üç yirmi beşte maliyet çekme e, bir söz konusu olacak. Şimdi e, şöyle hemen günlüğüne döndüğümüz zaman da dediğim gibi üç yirmi beş en kötü ihtimalle de burada bakın e, üç ona kadar bir gelme söz konusu var. Şimdi takaslarına bakacağız. Kim almış, kim satmış, onlara da bakacağız. Ee, şimdi hemen Fintables'ten takaslara bakalım. Şöyle Fintables'imizi açalım. Takaslara bakalım. Takaslarda bize ne gösteriyor? Ee, ona da bir e, değinelim. Şimdi takaslarına baktığımız zaman iş yatırım burada zaten iştirakı, tatil iş yatırım satıyor diyorlar ama arkadaşlar iş yatırım şu anda e, Cuma günü satmış olabilir. Çünkü on altısını görüyoruz biz. Perşembe gününü görüyoruz. Cuma gününü göremiyoruz. Biliyorsunuz takaslar iki gün sonra geldiği için takas saklama kısmındaki son e, veriyi göremiyoruz. Biz en son Cuma'yı görüyoruz. Pardon, Perşembeyi görüyoruz. Cuma'yı görmemiz için e, pazartesi günü Cuma'yı göreceğiz. Şimdi burada iş yatırım alıyor. Evet, garanti satmış ama garantinin yüzde onluk bir payı var yani yine burada. Baktığınız zaman. Ama kurumsallarda bir satış var. Önceki bakın şöyle hemen kurumsal takasına baktığımız zaman, saklama takasına baktığımız zaman yatay giderken bakın burada yatay giderken bir anda satışa geçmişler. Yani zaten bu düşüşün sebebi de o. Aslında çok da düşmedi. Yani bu satışa geçmelere rağmen yani hisse e, Taban taban gitmesi lazımdı. Ama gitmedi. Bakın ne zamandan beri satıştılar? on üç Ocak'tan beri, yani bu hafta başından beri, pazartesi gününden beri satıştalarmış zaten. Yani pazartesi gününden beri kağıt zaten yukarı gidemedi. Yani kağıtta bir oyalanma oldu. Ve bireysel yatırımcının da yani burada resmen bireysel yatırımcının eline verdiler. Yani burada büyük oranda bakın gördünüz mü? Burada birileri eline geçirdi. İşte burada önemli olan bireysel yatırımcının e, yani küçük yatırımcının sabırlı olması. Burada alırken küçük yatırımcı hafta boyunca alırken kurumsallar sattı. Şimdi baktığımız zaman e, Citibank'ın da burada hala satışta olduğunu görüyoruz. En son on Ocak görünüyor. Burada on altı Ocak görünmüyor ama Citibank'ta takasında fazla bir şey bırakmamış. Yani yirmi üç milyon lot gibi bir lot bırakmış. Çok küçük bir lotlar. Burada ilgimizi çeken böyle alıcı kısmında çok böyle e, büyük bir alım yok. Şöyle bakalım, büyük bir alım yok. Hemen günlüğüne bakalım, biz son gününe bakalım. Bakın burada Denizbank almış. Deniz'e iki buçuk milyon almış. Vakıf almış bir buçuk, bir buçuğa yakın. E S B C almış, Alnus almış, Al A bir almış. Yani burada hala bakın görüyor musunuz? Küçük yatırımcı iki buçuk, iki nokta sekiz milyon lot almış. Yani üç milyona yakın lot üç kırktan yine yani maliyet çekmiş. Yani burada e, küçük yatırımcı olduğu sürece bunu götürmezler. Niye çekmiş diyoruz? Bakın burada da satışta da iki milyon altı yüz. Yani kafa kafaya bir e, sonuç var. Yani burada bir e, maliyet çekme söz konusu. Satış tarafına baktığımızda ziraat var. Evet, info var ama bunlar e, garanti var. bir milyon lot gibi e, çok büyük bir lotlar değil. Yani burada ne zaman küçük yatırımcı burayı terk eder, o zaman bu kağıtta yukarı doğru hareketler başlar. Şimdi şöyle P O L'den örnek vereceğim. Niye P O L'den örnek veriyorum arkadaşlar? Onu da söyleyeyim yani. P O L'den örnek vermemin sebebi yani burada ikisi de aynı yerlerden gitmiş. Ama P O L'de şöyle bir hikaye var. Tera'nın al, al, almış. Yani Tera e, şirkette biraz söz sahibi. Tera Yatırım Menkul biraz yüzde on hissesini almış ve açık oranında biraz düşük bir şirket tabi. Bununla kıyaslayacağız. Şimdi Tera'ya baktığımız zaman şöyle hemen takaslarına girelim. Şimdi Tera'ya baktığımız zaman buradaki takaslardaki güzelliği şöyle anlatacağım size. Burada e, yatırım fonları var. Bununla ilgili konuşacağız zaten. Tera, e, Pera Yatırım Holding'de, pardon Tera diyorum. Onunla ilgili de bir video yapacağız. Bireysel yüzde elli bir, kurumsal yüzde kırk sekiz. Yani burada kafa kafaya. Şöyle açtığımız zaman kurumsalın bakın Aralık'tan beri aldığını görüyoruz. Müthiş bir alım görüyoruz. Ve e, bireyselin satış görüyoruz. Yani burada bireysel satarsa kurumlar toplamış. Şimdi yarın bu tersine dönebilir mi? Dönebilir. Ama yatırım fonları da hala almaya devam ediyor. Yani burada kurumsal alırsa yukarı gider, bireysel alırsa aşağı gider. Yani biz ne gördük? Ee, İHLAS Holding'de bireysel almış. Yani kurumlar satmış. Belli bir yatay gitmiş. Sonra kurumlar satışa geçmiş. Şimdi bununla ilgili tabii e, yine hafta içi yakın takip edeceğiz. Hafta içi de videolar gelecek inşallah. E, ama dediğim gibi sizlerden e, kanalıma abone olmayı, bildirim zili açmayınızı rica ediyorum sevgili dostlar. Yorumla gelirse seviniriz. Yani burada bakın Tera e, yatırım onu yirmi dört milyon almış. on iki milyon info satmış ama buradaki satışların hepsini karşılamış. Bakın on milyonda diğer yatırımcı, yani küçük yatırımcı satmış. Burada Tera ile pardon info ile e, küçük yatırımcının elindeki lotları Tera almış. Yani yirmi dört milyona yakın çok büyük lot almış. Yani onun için kağıt yukarı gitmiş. Yani buradaki amaç bu. Küçük yatırımcı satmış, e, kurumsallar almış. Yani ne zaman kurumsal alırsa kağıt yukarı gider. Tekrar görüşmek dileğiyle.